Herkese merhaba, ben Fulya. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün size fiil yüklemlerden bahsetmek istiyorum. Bir diksiyon videomuz var ve son derecede kısa ve öz bir video olmasına çalışacağım. Ama özellikle metinleri okurken dikkat etmemiz gereken temel diksiyon kurallarından biri videomuzun konusu olacak. Evet, yüklemleri okurken özellikle fiil yüklemleri yanlış telaffuz edebiliyoruz. Günlük hayatta konuşurken nispeten daha doğru çıkarıyoruz ama özellikle metinleri okurken bir şekilde yazıldığı gibi okunması gerekiyormuş gibi geliyor pek çoğumuza ki aslında diksiyon videolarının başında söylediğimiz gibi Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dil değildir. Türkçe yazıldığı gibi okunmaya en yakın dillerden biridir diyebiliriz ve hemen konumuza geçelim, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, örneklerimizle başlayacak olursak yapacağım diye yazıyoruz ama yapacağım diye okuyoruz. Veya günlük hayatta da yapacağım, ben şu işi yapacağım demiyoruz. Ben şu işi yapacağım. Ama yapacağım da değil, yapacağım da değil, yapacağım. Sanki iki A varmış gibi sonunda Y A P I C A A M'ymiş gibi yapacağım. Biraz hafiften uzatıyoruz. Başaracağım, başaracağım diye yazıyoruz. Başaracağım diye okuyoruz. Geleceğim, geleceğim diye yazıyoruz. Geleceğim ya da gideceğim, gideceğim, geleceğim değil. Geleceğim, gideceğim. Hem kapalı e, gel derken açık bir e ama geleceğim derken geleceğim değil, geleceğim diye çıkarıyoruz. Sorayım, ben bir öğretmenime sorayım diye yazıyoruz. Ben bir öğretmenime sorayım. Soruyum da değil. Veya okuyayım diye yazıyoruz, okuyayım diye çıkarmamız, söylememiz ve okumamız da gerekiyor aynı şekilde. Soruyum değil, okuyum değil, sorayım, okuyayım. Bu şekilde çıkarıyoruz ve en aslında unutmamamız gereken nokta şu ki bu e, fiil yüklemleri metinleri okurken de bu şekilde çıkarıyoruz. Okuyacağım diye yazıp okuyacağım diye okumuyoruz. Okuyacağım diye okuyoruz. Dolayısıyla iyi bir diksiyon için aslında hem konuşurken hem de metinleri seslendirirken, okurken ve aslında bütün bağlamlarda, bütün ortamlarda bu kurallara uyarak çıkarmamız gerekiyor bazı kelimeleri. Hani konuşurken farklı konuşacağım, metin okurken farklı, şiir okurken farklı, haber metni farklı, masal metni farklı değil. Belki tonlamalar farklı olabilir, oradaki üslup, ses tonu, mimikler farklı olabilir ama diksiyon kuralları değişmez. Gelmeyeceksin, gelmeyeceksin diye yazıyoruz, gelmeyeceksin diye okuyoruz. Yapmayacaksın diye yazıyoruz, yapmayacaksın diye okuyoruz ve bunları mutlaka ödevinizde okurken, sunumunuzu seslendirirken, herhangi bir metni okurken yüksek sesle mutlaka bu şekilde okumaya lütfen dikkat edin. Diğer kelimelerden de bahsediyoruz ama bugün özellikle yüklemlere değinmek istedim. Bunun dışında Ee, sürdürülecek, mesela sürdürülecek diye yazıyoruz, sürdürülecek diye okuyoruz. Ee, çağıracak mısın? Çağıracağım mı değil, çağıracak mısın diye yazıyoruz, çağıracak mısın diye yazıyoruz, çağıracak mısın diye okuyoruz. Başlamayacağım diye yazıyoruz, başlamayacağım diye okuyoruz. Ben bir uyuyayım geleyim derken uyuyayım diye yazıyoruz, uyuyayım diye okuyoruz. Gelecek, Ayşe gelecek. Bugün Ayşe gelecek diye yazıyoruz ama Ayşe bugün gelecek diye okuyoruz. Pek çok örnek aslında çoğaltılabilir ama mantığını zannediyorum ki anladınız. Yazdığımız gibi okumuyoruz. Özellikle fiil yüklemleri, diğerlerine de daha sonra değiniriz aslında. Biliyorsunuz bahsettiğimiz gibi ilk başta da Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dil değil. Dolayısıyla bir takım kurallar dahilinde İstanbul ağzını baz alarak sizlere buradan diksiyon kurallarını aktarmaya çalışıyorum. Farklı örnekler var, farklı kelimeler, harfler, açık e'ler, kapalı e'ler, A'lar, U'lar hepsinin farklı bir kullanımı var, farklı bir çıkarımı var. Özellikle ağzımızı, dilimizi, dişlerimizi, damağımızı hepsini kullanarak mümkün olduğu kadar doğru biçimde harfleri boğumlamaya, çıkarmaya çalışıyoruz. Bunlarla ilgili örneklere de devam edeceğiz önümüzdeki haftalarda ve önümüzdeki videolarda. Sorularınız olursa mutlaka yorumlara bırakın ve örnekleri de arttırabiliriz tabii ki. Sizin de aklınıza gelen örnekler veya nasıl okunduğundan emin olmadığınız kelimeler varsa onları da bekliyoruz. Abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.